O kadın başkadı. O tam başkadı. O güzel biriydi. O bambaşkadı. O beş düzlü bir melek kimidi. O teravetli bir çiçek kimidi. Ve senin düzenmeyi gerek? O aleme Bezek kimidi? O kadın başkadı. O tam başkadı. O güzel biridi O bambaşkadı. O güler yüzünde gizledip keder. O neler çekmeyi bilahi neler. Bir ömür işleyip bir yüzü aldı. Hətta barmağında gördüyün qəpər. Həqiqətən başqadır. O tam başqadır. O kişil bilirdi, o tam başqadır. O qadın nə istər? Özünə hürmət. Ona lazım deyil nə var, nə dövlət. Bu qədər üstünə getməyin onun adamın hakkıdır sevgi, mehbet. O kadın başkadı, o tam başkadı. O güzel biriydi, o bambaşkadı. Ne kadir, ne kıymet bilen olmadı. Ne zulümler çekip diyen olmadı. Ne işe yaradı, Fedakârı, o fədakarlıq. Adamın haqqını verən olmadı. Həqiqətən başqadır, o tam başqadır. O gözəl biridir. Opan başqadır. Bir ömür həsr edib məhəbbətinə. Hələ də yetmiyib saadetinə. Ələsiz qalmadan ümidin kəsil. sığınırım Allah'ın adaletine. O kadın başkadır. O tam başkadır. O güzel biridir. O bağ başkadır.